Çiftçilerimizi hem tarımsal üretimde sürdürülebilir, kendine yetebilen şekilde üretimlerini sağlamak adına toprak onarımı, su yönetimi, hastalık ve zararlılarla doğa dostu yöntemlerle mücadele, yetiştiricilik gibi ayrı ayrı konularda eğitimler verdik. Danışman hocalarımızla onların danışmanlığına destekte bulunuyoruz ve pazarlama tarafında ise deprem sonrası satış ve pazarlama tedarik zincirinde hasar gören depremzede çiftçilerimizi kadın kooperatifleri gibi butik işleme birimleriyle buluşturarak yaş ürünlerinin katma değerli ürünler haline getirilmesine destekte bulunuyoruz.
KÜAD sosyal sorumluluk çerçevesinde devreye girdi ve üretilen ürünlerde toplu ürün alarak bunu kendi üyelerine ve işbirliği yaptığı firmalara Türkiye'nin dört bir yanına dağıttı.
Biliyorsunuz ki depremden sonra bütün pazar alanlarımız yok oldu. Pazarlama neredeyse hiç yoktu. Buğday Derneği ile birlikte yapmış olduğumuz bu proje bizim için çok anlamlı ve çok kıymetli. Çünkü buradaki projede sadece kooperatif çatısındaki kadınlar üretim yapıp bir hem sosyal hem ekonomik anlamda kendilerine katkı sağlamıyor. Buradaki katkı hem çiftçi kadınlarımıza hem kooperatif çatısında üretim yapan depremzede kadınların hepsine çok ciddi bir faydası var. Çünkü pazar bizim en büyük problemimizden bir tanesi. Özellikle 6 Şubat'tan sonra.
Buradaki bayanlara, çiftçilere çok güzel bir destek oluyor. Hem pazarımız var, hem çalışacak imkanımız oldu. Bir nevi hem maddi hem psikolojik de bizi çok destekledi bu proje.
Tutamazsan, yönünü tam tutamazsan birden bütün biber çıkıyor.
Ürettiğimiz sekteye uğradı. Hali hazırdaki ürünleri pazarlayamadık maalesef ki. Dağıttık ürünlerimizi, aşevlerine verdik, yemekhanelere verdik ücretsiz bir şekilde. İnsanları gıdaya ulaşabilsin diye. Biz de elimizden geldiğinde hani bir şeyler yapmaya çalıştık. Hani daha sonrasında bizim de dayanabileceğimiz belli bir şeyimiz var. Para kazanmamız lazım hayatımızı idame ettirebilmek adına. Pazarlama konusunda sağ olsunlar Buğday Derneği bir proje hazırlamış. Bizleri de davet ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Katıldık, eğitimler aldık. Kendimizi biraz daha geliştirdik, biraz daha ilerlettik. Bu işi biraz daha profesyonelce yapmaya başladık sağ olsunlar verdikleri eğitimler sayesinde. Buğday Derneği bizi kooperatiflerle tanıştırdı. Tarlaya gelip ürünleri alıyorlar. Fiyatlar da güzel. Haklarını inkar edemeyiz. Çok güzel gerçekten sağ olsunlar. Çok yardımcı oldular bize. Taşıyacağım ama elim galiba senden biraz daha.